Caillou ne kadar büyüdün oğlum.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me!
Bayan Howard'a yardım. <laughs> Yakala Gilbert. <laughs> Ah, Gilbert. Ne yapıyorsun baba?
Şişe içinde gemi yapıyorum.
Yardım edeyim mi?
Hmm. Ah! Üzgünüm Caillou. Yardım etmek istediğini biliyorum ama bu çok ince bir iş. İzleyebilirsin.
Ha.
Belki bugün başkasına yardım edebilirsin. Mesela annene ya da Rosie'ye.
Tamam baba.
Ah!
Ne yapıyorsun?
Yapboz.
Yardım edeyim mi?
Hayır.
Ha.
Güle güle. Kendinize iyi bakın Bayan Howard.
Bayan Howard. Anne, anne, Bayan Howard'a ne oldu?
Yürüyüşe çıktığında bileğini burkmuş canım. Ama ciddi bir şey değil. Sadece bir süre kendine dikkat etmeli.
O anda Caillou'nun aklına çok iyi bir fikir geldi.
Bayan Howard'a yardım edebilirim.
Çok naziksin Caillou ama...
Evin günlük işlerine yardım ederim.
Aa, evet, belki Bayan Howard evin işleri için yardım isteyebilir. Hadi o zaman onu arayıp bir soralım.
Tamam.
Aa, merhaba Bayan Howard. Caillou ile bir ara size gelip bir şey konuşabilir miyiz acaba? Aa, harika. Görüşürüz.
Caillou, Bayan Howard'a yardım eli uzatma fikrinden çok heyecanlanmıştı.
Geliyorum.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün senin için ne yapabilirim Caillou?
Ev işlerinizde size yardım etmek istiyorum Bayan Howard.
Bu sizin için de uygun olur mu Bayan Howard?
<laughs> Elbette. Bana yardım etmek istemen çok nazik bir davranış Caillou. Gelsene.
O zaman ben şimdilik eve döneyim. Hoşça kal Caillou.
Güle güle annem.
Pekala. Bir bakalım. Sanırım bitkileri sulamama yardım edebilirsin.
Evet. Aa, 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 olamaz. Ne yaptım ben?
Nasıl gidiyor Caillou?
Biraz su döktüm Bayan Howard.
Aa, hiç endişelenme. Hemen bir paspas alır temizlerim. Dikkat et, kayma. Olamaz.
Alın bakalım bitkiler. Güzel için. Başka ne yapabilirim Bayan Howard?
Şey... Hmm, istersen benim için biraz toz alabilirsin.
Tamam.
Lavabonun altında toz bezi var. Hemen getireyim.
Hayır, ben alabilirim Bayan Howard.
<laughs> Şu Caillou ne tatlı bir çocuk.
Caillou, Bayan Howard'a böyle yardımının dokunmasından keyif alıyordu.
Ah, böyle çok güzel.
Güle güle tozlar. Olamaz. Affedersiniz Bayan Howard.
Mesele değil Caillou. Eminim bir şey olmaz. Zaten yeni bir abajur şapkası alacaktım.
Caillou, Bayan Howard'ın abajur şapkasını bozmak istememişti. Aniden o kadar da çok yardımı olmamış gibi hissetmeye başladı.
Bana en büyük yardımın ne olabilir biliyor musun?
Ne?
Posta kutusundaki mektupları getirirsen gerçekten harika olur.
Bunu yapabilirim. Çok kolay bu. Aa, aa, aa. Hepsi çamurlandı. Olamaz.
İyi misin Caillou?
Ben iyiyim. Ama mektupları düşürdüm Bayan Howard.
Caillou kendini çok kötü hissediyordu. Artık o anda hiçbir şeyi doğru yapamayacağını düşünüyordu.
Merak etme Caillou, altı üstü çamur. Eminim hiçbir şey olmamıştır. Şimdi içeri gel de seni bir güzel temizleyelim.
İşte, iyi misin?
İyiyim ama keşke daha çok yardımcı olabilseydim.
Caillou, şaşırdım. Bana müthiş yardımcı oldun.
Nasıl? Suyu döktüm, lambanızı devirdim ve mektuplarınızı çamura buladım.
Herkes kaza yapar Caillou. Ben bile. İşin doğrusu bana gerçekten çok yardımcı oldun.
Şimdi şaşırma sırası Caillou'daydı.
Nasıl?
Seninle birlikteyken yaptığımız neşeli sohbetlerimiz benim için müthiş bir rahatlama ve yardım oldu.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Arkadaşınız olmayı seviyorum Bayan Howard.
Peki o zaman öğleden sonra burada kalıp benimle bir şeyler oynamaya ne dersin?
Evet, oyun oynamayı çok severim.
Harika. Oh. <laughs> Ucuz kurtuldum.
<laughs>
Oh. Aa, şuraya bak. <laughs>
O gün Caillou bir arkadaşa zamanını ayırmanın aslında ona yapılacak en güzel yardım olduğunu öğrendi.